Onların, onların hediyesi bu.
Dönerde dönerlerini yapmış.
Bizzat kendisi de ziyarete gelecek.
Oo, ne kadar güzel. Anadolu aşkı.
Böyle yine bir
Ya bir ıslak sabunlu mendil, bez getirseniz hepsini elini o da
bu kadar özel bir günde böyle bir hediye vermek istedik annelerimize.
Açtım açacaklar değil mi ağızlarını?
Ee, klişe olmasın dedik, hani salonlarımızda falan yapmayalım, bulundukları yerlere gidelim, hiç rahatsız olmasınlar diye.
Ne yiyor? Dede sormak yasak.
Öyle keyifli bir gün olacak işte bugün inşallah.
Aç ağzını iyice açacağım.
Bakalım, annelerimiz her şeyin en iyisine layık.
Vallahi ben
Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Uğur kuaförümüz yaşlarımızı böyle bir jest yaptılar. Saçlarını kestiler, bakımlarını yaptılar, manikür, pedikür yaptılar. Onlara böyle moral verdiler. Ayrıca ikramlarıyla geldiler. Herkese bu konuda teşekkür ediyorum. İlgilerine size de teşekkür ediyorum.
Otur otur. Seni, seni ayakta duyamam.
Elleme Cabir. Cabir elleme. Buna da kumaş.
Abi.